çıkmayacaksın. Sen öyle sen baba. Bir de amına kututup amaştır. Amına yavaş lan. Ya. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir Türkiye'de. Amına koyul hadi yaşa hadi göt. Sen kilo mu aldın lan? E var da. gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var bu se? Ağzını da çıkartayım oğlum. Dur, dur. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane mi dur. Güzelim. Hadi. Ya, ya o Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. E benim o mu? Ulan Burak yalanın mı baksın? Yalancı. Sakın lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim? Aa, kafamı vurdum Okudum kabul ediyorum Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Değilim, abi babamı değil mi abi? Abi babamı. Ne yapıyorsun Aa, sen? Ya gitmiyor. Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Tamam söndür tekrar.